Şu izlenmelere bak. Şu abone sayısına bak. Olmuyor. Abone ol butonu bedava, ücretsiz bir buton. O butona şöyle bir tıkla, bir abone ol. Hüsnü bizi vurmasın da. Lütfen. Hüsnü bir dalgın gibi, anlamadım.
Bir stres yaptım ben ya, böyle gidiyoruz ya.
Hayat be Serdar. Oğlum yok, terörizm değil ya. Normal araç şeyine ihbarına gelmiş. Bunlara denk gelmiş ekip şeyken vurmuşlar işte. Terörizmlik bir şey yok. Ama bunu Serdar'ın bilmesine gerek yok.
Amirim, e, operasyonlardaki gibi herhangi bir roadblock durumunda biz e, basıp geçiyoruz değil mi o roadblock'u? Delip geçiyoruz.
Pozisyonumuza bağlı.
On sıfır.
Bir yandan da Shiro kart için bana yazıyor. M P bir çocuğu yüz. <laughs>
İleride çekici virajı.
İleride iki araç var. Dikkat edin.
İki araba var.
Yavaş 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 yavaş. Geri geri geri
Sakin koruyun, sadece
Yolu kapatıyorlar.
geri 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 sakin geri.
ani dinleyin. Shots fired, shots fired.
Allah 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 Allah.
Sakin geri.
Arkadan da geldiler, arkadan da geldiler.
Arka arka. Arkayı vurun. Arkayı vurun. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Nereye? Ya da vurup geçeceğim. Ne yapmaya çalışıyorsun? Cemal?
Ha. Lan.
Cemal?
Dur dur Cemal, dur dur arabayı durdur Cemal. Cemal öldük amına koyayım. Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Cemal ne yapıyorsun amına koyayım? Cemal ne yaptın?
Cemal.
Ne yaptın lan Cemal?
Ah Cemal'im ah. Ah Cemal'im benim ah. Anasını sikeyim, öleceğiz gideceğiz bu arabanın içinde.
Ana bok yoluna gittik ya lan. T S'i mi gitti onun? Vay A M K. Merak ettim ki loga bakacağım. Hüsnü yaşıyor, vuruyor hala herkes bir yerlerden. Nerede acaba? Yok yaşıyor, vuruyor milleti. Aha vurdu birini. Bacaklar. Öldü. Hüsnü yaşıyor. Ama nerede? Bir yerlerden M dört ile vurmuş birilerini. Noyan'ı falan vurmuş. Bir şeyler olmuş. Ha burada Hüsnü. İndiler. Allah. Geliyorlar tepe. Oy! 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 Neler neler.
Dağda, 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 dağda. Dağda iki kişi.
Gitti biri.
Mermim yok bu arada.
Aha mermiler bitti.
Bir mermim var.
Eyvah. Helal lan çoban.
Tepede. Rüzgar günün orada.
You can do it.
İkimiz mi kaldık? Benim mermim yok.
Onlar da iki kaldı.
İkimiz kaldık. Kuzey düştü.
Bu araba zırhlı değilmiş demek ki. Geçiriyormuş. Ben de şaşırdım. Ben geçirmez diye düşünüyorum. Serdar öldü mü lan?
Oğlum beni beni şu, bana basacaklar. Bir mermim var.
Amirim.
Haydi.
Allah belanı versin Cemal. Dur diyorum, nereye gidiyorsun?
Ah.
Ee, bagajdan mermi alıyorlar şu an. Bana mermi getirmen lazım.
Stresten herhalde amirim, kulaklarım oldu da.
Senin kulağının tıkanacağı yeri sikeyim Cemal. Serdar'ın da benim de ağzıma sıçtın.
Vallahi bana hiç mermi gelmedi Allah'tan.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
Arıyorum ben bunu. Beni kolla. Ötüyor. Ötüyor. Kolla beni.
Aha. Şu alta indiler. Hadi lan Hüsnü. You can do it Hüsnü. Oy.
Vay amına. Lan beni tarama amına kodum. Zırhlı Allah'tan.
Aha daha yakına geldiler. Eyvah. Şuraya geldiler, duydum. Oy. Serdar iyi misin lan?
Vallahi bende hiçbir sıkıntı yok. Zırhlı araç galiba.
Aman aman bir bana zırhlı değil bu araç. Aa. Hadi lan Hüsnü. Do it lan.
O silah sesini ona yıkmaya çalışıyorum. Vay amına koyayım ya. <laughs> Neyse.
Bu burada kaldı. Terste konuşuyor ama kimle konuşuyor acaba? Bunlar iki kaldık falan diyordum. Aha. Aslında şu bizim aracı cover olarak alıp buraya gelebilirler. Aha vallahi onu yapıyorlar. Helal lan.
Tamam tamam. Tamam. Yere gidiyorum zaten.
S M G Hüsnü.
Vay amına koyayım.
Evet. Ee, Serdar arabada. Serdar arabada burada. Serdar transportta. Tamam, bir saniye. E, Açmam, açmam için çok kısa beklemeniz lazım.
Almamış M dördü. Kullanmamış. Aferin lan Hüsnü. Aferin lan.
İyiyim ben de. Aa, geçiriyor buradan. Mer mermi geçiriyor.
Sakin ol, cover al orada, bekle. Değiştir zırhını, bekle, sakin ol.
Tamam zırhtayım şu an.
Bekle, arabayı düzelteceğim sana doğru.
Mermi sıkma şansımız olmadı. Ben arabadan indiğimde zaten böyle yeleğim meleğim gitmiş, canımın bir kısmı
Ee,
Oğlum şu an bekleyin.
kalmıştı. Arabada siktiler belamızı.
yön halindeyim şu an.
Gel.
Cemal yazmış bana bu arada T S gitti duymadım diye. Allah yandan bastılar. Anlamadı. Oy. Hüsnü memur oley. Araba geçirmiyor, biz indiğimiz yere araba bok geçirmiyor. Ben arabanın içindeyken ağzıma sıçıldı.
Tamam, çok hızlı, birden fazla inmesin. Olumlu geleyim.
İşte.
Kral, duyuyor musun beni? Tamam. Bekle, sakin ol.
E, duyuyor musunuz beni amirim? Amirim iyi misiniz?
Duyuyorum duyuyorum. İyi misiniz ya amına kodumun?
Lorenzo, yaraları tampon yap, koruyorum.
Hallettik.
Bu Allah'ın belası Cemal'in kulakları tıkandı arabada.
Kafasını sikeyim.
Direkt içlerine girdik. Dur diyorum. Dur oğlum diyorum. Arkamızdalar, inelim diyorum. Yok.
Tamam.
En son Serdar bile bağırıyordu benimle beraber. Cemal dur diye. Ah.
Serdar nerede?
Arabada arabada arabada. Duydum ben sesini.
Muhtemelen on üç on beş.
Amirim o tıkandığım yerde dursaydım içimizden geçerlerdi. Ah.